Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle Discord'dan gelen arkadaşlarla birlikte yeni gelecek mücadele rehberi yapacağız. Gördüğünüz gibi şu an ilk, ilk map'teyiz. Fabrikaya akın map'inde kuşatma oyun modu. Hadi bakalım ilk maça girdik. Eğer benim kanalı ilk defa izliyorsanız benim kanala bir abone olup da on bin abone yolunda yardım destekleyebilirsiniz. Ee, videoya da like atıp yorum atmayı unutmayın ki sıfır kupalı hesapta da on beş bin gelsin mi onu da yorumlara yazabilirsiniz. Discord sunucumuzun linki de açıklama kısmında olacaktır. Buradan evet suyu da kesmeyi başarabiliriz. Güzel. Barley'e de vurduk. Şimdi ilk kombomuz Stu, Barley ve Belle. Gördüğünüz gibi en iyi komp bence bu. Ee, zaten çöp adamlar gelecek ilk maçta. Barley hasar vermek için Stu'yu biliyorsunuz ve Belle de O P karakter. Yani iki tane O P karakter, bir tane de duvar arkası hasar vermek için. Ama şu an kötüyüz aslında. Bayağı iyi oynadılar rakip takım. Aha hala vuruyor benim, e, bir tane mermi. Buradan ikinciyi de vuralım o Stu'ya ve evet öldü Stu da. Başka söyleyeceğim karakterler Lou, Pam, e, olabilir. Ve buradan da Piper'ı kesmeyi başardık. Buradan da Stu'ya vuramadık ama zaten neyse yani bitti. Bitti. Buradan ikinci robotu da alıp kazanmayı başarıyoruz. Lou, Sprout, Max, Piper, Pam ve Max gibi karakterler bence ya, bu komptan başka kullanabileceğiniz karakterlerden. Ama tabii yani Lou ve, e, Pam bence en iyileri. Çünkü bayağı güçlüler yani. Bayağı işinize yarayabilir. Ve evet güzel kaçtı. Hadi bakalım. Evet ikinci robotu da almayı başardık ama maçı alamadık. Bayağı kötü bu. Bur- Buradan otoyu bastık ve adam da gitti. Buradan yine vuruyoruz. Barley öyle kaçılmaz yani. Öyle kaçılmaz. Buradan ultiyi de çakıyoruz. Buradan vuralım hatta adama. Vuralım buradan. Vuralım buradan otoyu. Aha vurmadık. Vuramadık. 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 İkimiz de birimiz de vurduk. Ve zaten üçüncü robotu aldık. Maçı kazanmayı başardık. Oynamamıza bile gerek yok. Aksesuar da hiç basmamışım ha. üç tanesi duruyor burada. Hadi şimdi ikinci map'e geçebiliriz. Toplam olarak da beş map var. on beş. Hadi bakalım ikinci map'imize geldik.
Olduğu için.
Ateşten halka sıcak bölge map'i. Burada bizim gibi deliler gibi Poco Pam yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi baya yani kanser bir deste yani. Kanser bir deste. Güçlü olması güçlü aslında ama o kadar da güçlü değil. Yenebilecek karakterler var. Tabi Byron onlardan biri değil. Byron en kötü karakterlerden biri. Bu kompa karşı Sandy de bayağı kötü bence. Buradan canı veriyoruz ama Emz çıktı biraz yani. Alandan çıktı gibi. Şimdi evet güzel vuruyor ama evet gördüğünüz gibi Poco çok bayağı canlıyor yani. Bayağı canlıyor. Buradan aksesuara basıyoruz falan falan ölmüyoruz bile yani. Şu ana kadar ölmedik. Mortis elli tane ulti bastı. Hala ölmedik ve sonunda yüzde elli alırken öldük.
Ondan başka Amber bayağı güçlü bir karakter. Tabii Sandy de güçlü. Çok da e, uzaktan vuran karakterleri önermek istemiyorum. Bunun gibi komba yenilebilirsiniz çok rahat bence. Ee, Sandy ultiyi çok rahat alabildiği için bayağı güçlü. Lou çok güçlü. Mortis çok da güçlü değil aslında ama bazı komplara karşı güçlü olabiliyor tabii ki de. Şimdi aksesuar da kalmamış ki ya. Aksesuar da kalmamış. Vuruyor bize. Can ver. Can ver Poco. Ondan başka Ondan başka Penny, ee, gördüğünüz gibi Emz ve Luke gibi karakterler çok iyi gidebiliyor. Buradan yüzde doksan altı. Hadi girdik biz içeriye. Yüzde de oha giremedik. Giremedik. Yüzde altmış yetmiş oldular. Biz hala giremedik. Hadi bakalım. Sandy'nin ultisine yakalanmamız lazım. Hadi Poco bir şeyler yaptın. Hadi ultin de var zaten ve buradan yüzde yüz yapmayı başardık. Maçı kazandık. Üçüncü map'e geçebiliriz. Evet, gel gelelim soygun oyun moduna. Güvenli bölge map'inde gördüğünüz gibi bu komp bence en güçlü komplardan biri. Ama tabii giderse sağ tarafa, e, sorry sol tarafa. Buradan gördüğünüz gibi Belle en güçlü karakterlerden biri şu anki metada. Yani bence kalkan yıldız gücü daha iyi bence yani. Baya güçlü. Baya daha iyi hatta. Buradan evet ultiyi de basmayı başardık. Ama Colette aslında sol taraftan oynaması lazım. Orada aklınızda kalsın. Yani Brock, e, Colt da zaten sağda oynaması lazım ve o duvarı kırması lazım. Buradan da gördüğünüz gibi Brock'u kestik. Buradan hadi vuralım bir tane. Aha vuramadık. Neyse biz kuleye vurmayı başlayalım. Ondan başka Amber gidelim. Amber, Byron, Brock, sekiz bit, Jessie ve bayağı karakterler gidiyor. Bu map'te hatta Crow bile gidebiliyor ama çok da git yani denememize gerek yok yani. Çünkü sadece tanklara karşı iyi diyebilirim. Ondan başka da ulti ile e, safe'e atlayabilirsiniz de tam üstüne atlamanız lazım ve zaten canınız bayağı az olacak. Onun için çok da salmazlar sizi. Yani direkt öldürürler. En azından rahat bırakmazlar. Buradan da nasıl kaybediyoruz biz anlamadım ama bizim arkadaş tabii Colette oynamayı bilmiyor. Onun için kaybediyor olabiliriz. Buradan da aksesuar basalım ve kestik ama yani yüzde üç hatta yüzde sıfır kaldı. Gördüğünüz gibi Crow da bu map'te işe yarıyor. Dördüncü map'e geçebiliriz. Dördüncü map'e geldik. Kurak sezon ödül avı map'i. Yani ödül avındaki bir map. Buradan gördüğünüz gibi mister P, Stu gibi karakterler baya güzel. Mortis de baya gidiyor. İki tane atıcı da baya gidiyor. Hatta üç atıcı bile alabilirsiniz ama çok da yani o kadar, yani iki tane atıcı bile riskli. Zaten üç tane Mortis'e karşı hiçbir şey yapamayacağı için çok da önermiyorum. Gördüğünüz gibi Stu çok güçlü. Burada Belle de gidebiliyor. Brock da gidebiliyor duvarları kırdığı için. Çok da Piper seçmenize gerek yok. Piper o kadar da iyi değil aslında.
İnsanların e, düşündüğü kadarıyla buradan Mortis'i yine kesmeyi başardık. Güzel oynamıyor şu an Tick ama ulti ile baya güzel bir iş yaptı. Ve mister P kesmeyi başardı. Buradan da gördüğünüz gibi Mortis baya güzel bir şekilde bizi kesmeyi başarıyor. Anti comp diyebilirim. Yani üç tane atıcı alırsanız yani antinin antisi oluyor. Yani kısaca iki tane komp var burada. Biri Mortis, biri de iki tane atıcı kompu. Ve Mortis e, anti olduğu için tabii ki de öbür kompu daha fazla alıyorlar. mister P Mortis kompunu kendi yanına e, bir ne bileyim Sprout falan ekliyorlar. Artık e, onu da çok şey yapmıyorlar. Yani Piper da olabilir, Belle de olabilir. İstediğinizi alabilirsiniz. Üçüncü olarak ama şu an Mortis bizi ezmeye geliyor. Ultiyi de bastı zaten. Stu'nun içine girmesi lazım onun ve içine girip kesmesi lazım ama kesemiyor şu anlık. Ulti de baya güzel vurdu. Ve Mortis yine gelecek. Mortis büyük ihtimalle Stu'yu kesecek. Yani senin yıldızın çok fazlaydı ama evet ölmeyi başardı. otuz ikiye on sekiz kazanmayı başardık. Gördüğünüz gibi Mortis'e de Stu baya anti diyebilirim. Onu da almayı unutmayın. Son map'e geçebiliriz. Son map'e geldik. Savaş topunda top sürme map'i. Burada yani en iyi gidecek atıcılardan iki tane var. Yani Barley ve Tick. Benim bildiğim kadarıyla da Barley daha iyi ama Tick de gidebiliyor tabii ki de. Buradan yani başka Nita, Jessie alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı işe yarıyor galiba. Evet, buradan Nita topu atmayı başardı. Ondan başka Bibi çok iyi karakterlerden biri bildiğiniz gibi. Yani menzili bir tanka karşı, tanka nazaran çok fazla ve kalkan var ve gördüğünüz gibi böyle hareketler de yapabiliyor. Buradan can verelim arkadaşlara, bize de kendimize de. Ondan başka Belle, Sandy, Jin gibi karakterler gidebilir. Bir tane de komp var zaten. Poco Double Tank, yani Poco, Frank ve artık Bull'dur, Daryl'dır. İstediğiniz bir tank alabilirsiniz. Hatta Bibi de olabilir ama çok o kadar da tank sayılmasa da, çünkü o kadar canı yok. Buradan da büyük ihtimalle maçı kaybedeceğiz galiba ama topu bana verdi. Güzel güzel, buradan da gidelim bakalım. Tick'i kesmeye çalışalım. Tick de bayağı güçlü bir karakter aslında ama o kadar da önemli, önermiyorum size. Çünkü oynamanız lazım. Barley ile çok rahat, rahat vurabiliyorsunuz rakipleri. Evet, buradan da Mortis büyük ihtimalle golü atmayı başaracak ve bir sıfır öne geçecekler. Aha, söylemediğim bir tane karakter daha var. Max var. Max zaten her oyun modunda işe yarıyor diyebilirim. O da çok iyi işe yarıyor. Yani hız veriyor ve direkt işi bitiriyor diyebilirim. Buradan Mortis'i keselim. Mortis'i keselim. Hadi Mortis be. Olmadı, ölmedi.
Buradan bizim Bibi Mortis'i kesmeyi başarsa da Bibi'ye karşı bence Colette de alabilirsiniz ama o kadar da iyi bir map değil Colette için. Yani tanklara karşı bence Stu çok iyi. Frank'e karşı zaten işi bitiriyor yani Stu. Onun için Stu da alabilirsiniz. Buradan da yani beraberlik golünü atmaya çalışalım ama atamayacağız büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi ama eğer sağ, eğer soldan gidebilirsek olabilir ama olmayacak galiba. Buradan ultiyi de basalım ve trickshot'ı denedi ama atamadı. Buradan da maçı kaybettik. Neyse olsun, zaten dostluk maçı. Söylediğim, söylediğim gibi Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Böyle videolara katılabilmek için sağda ve solda gelen videolara da tıklayıp izleyebilirsiniz. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.